Finnet iki bine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Finnet iki bin üzerinden beta analizi nasıl yapılır ona bakalım. Finnet iki bin ana sayfasındaki menüden uzman analizler başlığı altındaki risk ve getiri analizlerine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sayfadaki filtreleme bölümünden endeks veya sektörü seçiyoruz. Bugün BIST otuzu inceleyeceğiz. Siz dilerseniz farklı bir endeks veya sektörü seçebilirsiniz. Ayrıca filtreleme kısmından gün sayısını girebilir, verileri risk getiri veya beta getiri olarak da seçebilirsiniz. Hesapla dediğimizde BIST otuzda yer alan hisseler risk ve getiri oranlarına göre sıralanıyor. Önce betası en düşük hisselere bakalım. Tablodaki beta imlecini küçükten büyüğe göre sıralıyoruz. Alarko Holding sıfır nokta kırk altılık beta oranıyla en düşük seviyedeyken listeyi büyükten küçüğe sıraladığımızda ise İş Bankası bir nokta otuz dokuzluk beta seviyesiyle en yüksek betaya sahip hisse olarak karşımıza çıkıyor. Bu işlemi tablodaki her değer için yapabileceğiniz gibi her endeks ve sektör için güncel verilere ulaşabilirsiniz. Ayrıca Finnet iki binde yer alan tüm başlıkların anlık olarak güncellendiğini de belirtmek isteriz. Finnet iki bin'le sınırsız sayıda yapabileceğiniz analizleri göstereceğimiz sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Herkese bol kazançlar.